Hoşlandığın biriyle ara sıra görüşüyorsunuz ve ortak arkadaşı size siz bir şeyler yaşıyor musunuz falan diye sorduğunda siz de evet biz bir şeyleri yaşadık ya da çıkıyoruz diye ortak arkadaşına yalan söylüyorsanız şimdi gidip hoşlandığın kişine dürüstçe söylemelisiniz. Bence. Video böyle başlıyorsun. Nasıl? Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen videonun bir devamısını yapacağım. Bu kanala ilk defa gelen arkadaşınız varsa lütfen bir önceki video bakmanızı rica ediyorum. Çünkü geçen videosunu devamını bugün yapacağım. Medyadan yalan haberleri çıkıyor. Sosyal medyadan bir fake haberleri çıkıyor. Biz her zaman gördüklerin kafanda bir yaratıp illüzyon şeklinde yaşıyoruz. Bunu size hissettirmek için bir önceki videosunu hazırlandım. Birçok bizim duyduklarım, gördüklerim yanlış düşünüyor olabilir. Zamanında bir Instagram bakıyordum. Biri bir tatile gitti. Aa, ne güzel tatile gittin dedim. Onunla karşılaştığımda dedim ki bu geçen haftadaki bir tatilimiz dedi. Yurt dışına seyahate gitti. Dedim ne güzel seyahate gittin, yeni mi geldim dedim. O bir ay öncedeki dedi. Aa öyle mi dedim. Neden bir ay öncedeki paylaşıyorsunuz dedim. Çünkü dedi o anda canlı storyleri, hikayeleri paylaşınca evde olmadığını anlayacak ve hırsız gelebilir dedi. Bana mantıklı geldi. Bunu da gördüm. Biri çok mutlu böyle fotoğrafını çekiyor. Fotoğraf çektikten sonra tabii fotoğrafını çek. Nasıl yakışıklı mı çekti mi? Güzel mi çekti mi? Bunları kontrol ediyor. Kendisi içinde yaşadığım o kadar mutsuzluk bir şeyler var ki tamamen bizim evet orada gördüklerim sadece de insanın bir kısmını görmüş oluyor. Bazen de bunu doğru olmayabilir. Yanlış haberi olabilir. Bunu ne kadar ben anlatırsan da ha tamam evet öyle bir şeyler var ama ta ki bunu yaşayana kadar hepimizi bunu anlamayacak. Onun için ben bir önceki videosunda Almanya'dan ayrılacağım bir videosunu yaptım. Bunun devamısını size bir göstermek istiyorum.
Ha bu arada gerçekten şu anda Almanya'dan döneceğim, edeceğim falan niyetim yok. Tamam, zorluklarım var, yani yapamadıklarım vardı da yani bu da benim bir süreç sabırı olarak hayatın devam ediyor. Aslında bu videonun yapma amacı sorun şu ki biz gördüklerim, duydukları hepimizi bunu inanıyoruz ve kafanda yaratıyoruz ki ve bunu yanlış da olsa da bunu inanmayı başaracak ve öyle yaşıyoruz. Yani çok acayip bir şeyler. Ben şunu sormak istiyorum. Belki hepimiz bunu yaşamışsınız. Bir yakışıklı erkek olarak bahsedeyim. Dedim adam çok yakışıklı, çok iyi biri diyor. Bir onun da yemeğe çıkıyorsunuz ya da bir zaman geçiyorsunuz. Düşündüğün gibi değil. Bunu aynı şekilde de bayanlar içinde de oluyor. Ya dedi kız çok iyi ya falan, bana çok nazik davranıyor, gülümsüyor, ne bileyim kahve getiriyor. Çok iyi biri. Bir onunla zaman geçirmeyi başarınca, tanınmayı başarınca da evet düşündüğün gibi değil diye böyle bir şeyleri yaşamadınız mı? Demek ki siz bunu yaşadığınız için bunu anlamayı başladı. Onun için burada her şey gördüklerim, benim söylediklerimde de daha önce de böyle bir videosunu da yaptım. Yalan dolan bir haberleri olabilir. İşte Almancası çok zor. Belki böyle duya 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 kafanda hepimiz Almancası zor olduğunu düşünmüş de olabilir. Aslında bütün dili öğrenmek zor. Ben neden öğrenemiyorum? Ben de ders çalışmadığım için. O yüzden çok bir şeyleri beklemiyorum. Neden öğrenemiyorum? Kardeşim sen çalışmıyorsun. Bu kadar basit. Bir de gerçekten ben Almanya'da mıyım? Belki Türkiye'de bu çekim yapmış da olabilir. Almanya diye bir algoritmamı, bir takipçi çoğalması için belki ben Almanya diye bir tanıtmışında da olabilir. Gördüklerim artık yapay zekaları, fake Photoshop'ları, bunları o kadar güzel yapabiliyor ki bunları da gerçekten ya dedim ben gördüm dedim. Gördüm diyebilirsiniz. Ya gerçekten adamı yurt dışına gittiğini gördüm. Belki yapay zekayla yapmış da olmaz mı?
Koydum. Liebe liegt Der Luft.
Bugünden itibaren Türkiye sınırları için ikinci bir emre kadar açıklanmıştır. Tüm vatandaşlara duyurulur. Elinize mukayyet olun.
Bir protesto haberleri çıkıyor, bir savaş haberleri çıkıyor. O ne zamandaki? İstanbul'da yaşarken bunu çok duydum. Bir kaza, bir olay, bir kavga sahnesi gördüğüm anda, aa dedi böyle kavga ediyorlar. Ama bu yeni bir şeyleri değil. Tam da 3 sene öncedeki bir görüntü diyor. Bunları çok şeyleri duymadınız mı? Daha önce böyle bir şeyleri yoktu ama artık bir yapay zeka ile sinemaları yapıyor, yapay zeka ile benim eşim ya da kız arkadaşım, erkek arkadaşım da diyebilirsiniz. O kadar dünya artık fake haberleri çoğaldı. Biz nasıl şu anda ben Almanya'dan geçeceğim, belki bunu da fake olabilir. Kafamızda aa bu adamı Almanya'dan gidecek diye inandık. İşte sorun şu. Korelileri çok kötü diyordu. Haberlerde hep politika ile ilgili ya da Kore vatandaşlarının kötü yaptığı şeyleri hep gösteriyor. Aynı şekilde de Japonya'da da olabilir. Fakat ben ta ki Kore'ye gidene kadar o hep duyduklarım, gördüklerim Koreli'nin imajısı bir soğuk, kötü birileri olabilir diye düşünüyordum. Ama bir Kore'ye gittim, o kadar sıcakkanlı insanlar ki Japonlardan 1000 kat iyi bence. Belki bunu da yanlış olabilir. Birkaç kere gittiğim için bir kısmını Koreli vatandaşlarını gördüğüm için. Ama ben Almanya'da da Türkiye'de de bir Koreli arkadaşlarım, arkadaşım değildi yani böyle bir tanıdık ile karşılaştığımda bütün imajları gitti. Ben Kore'ye seyahate gittiğimde bizlere çok yardım etti. Gerçekten yani onun için Korelileri ben severim. Ama medyadan gösterdiğim bir şeyleri. Yorumlarda evet Japonları çok iyi. Yani ben neredeyse Japon dürüst insan, çalışkan insan. Yani bunu hep bizlerin duyduk şeylerin değil miyiz? Japonya'ya seyahat yapan bir YouTuber'lar var. Bir kere gidiyor, o Japonya çok temiz, çok iyi insanlar, nazik, güzel. Ama bu sadece bir kısmı. İkinci ve üçüncü kere gittiğinde artık diyecek ki bakın arkadaşlar, Japonya'nın bir güzel tarafı var ve bir Kirli tarafı var. Türkiye'de de aynı şekilde güzel denizleri var, harika yemekleri. Ama bir köşeye baktığımız zaman bir çöpler toplanmış, bir çöpler atmış. Hepimizi yaşayayım demek istiyorum. İşte bu videosunun konusu inanmayın, yaşayın, deneyim, bilemiyoruz. Şunu da söyleyeyim. Gerçekten yani Almanya'dan gidebilirim. Hala bunu Almanya diyorum. Belki de bu adamı bile yanlışı söylemişim de olabilir. Gerçekten buradan hep kalacağım bir garantisi yok. Ben hep Türkiye'de kalacağım diyordum ama kısmet buraya gösterir. İşte bu Japon ne diyor ya falan. Belki Japon olabilir. Daha önceki videosunda anlattım. Bu çakma olabilir. Ta ki siz şu Japon pasaportu görene kadar. Belki de bunu da inanmayacaksınız Japon olduğunu. Belki bu pasaportu başkasının pasaportu olabilir mi? Şimdiden bir yılbaşı hediye olarak böyle bir video yaptım. Eğer üzülmüş ya da hayal kırıklığım size kırılmışsa buradan özür dilerim. Şimdiden sizlere iyi seneler diyeceğim. 2026'sındaki videosunda daha çok bir derin konuya girdiğim bir Japonya hakkında videosunu sizlere paylaşmak istiyorum. Hoşça kalın, iyi seneler. Bay bay.